Sese doğru, yepis yeni bir videoya doğru.
Gelin sevgili gençler, gelin sevgili çocuklar.
Bugün süpermarket simülatör oynuyoruz. Süpermarketimiz var ve biz bakalım neler yapacağız. Haydi bakalım dokunduk. Süper bir like bekliyorum sizden. Amacımız hedefleri takip edeceğiz. Tamam. Ah civcivler mivcivler, etrafa bakın. Bakayım. Etrafa bakmak için. Yey, burası bizim mahalle. Aa, yürüyebiliyorum mahallede, güzel. Kar yağıyor, kuşlar şey yapıyor. Aa, çöp var orada. Ne var çöpte? Çöp. Ha, bu domatesleri alıp çöpe mi atacağım? Ürünleri aldım yerden çöpe mi atacağım bunu? Çöp diye çıktı o zaman. Tamam, oraya gideceğim, raflara yerleştireceğim. Tamam. Şimdi tek tek mi? Hoba. Tanesi 35 sent. Şimdi bunu gidip çöpe atacağım galiba. Ha! O Neo değil miydi o? Matrix Neo. Buna bakmadan hiçbir yere gitmiyorum. Bakayım. Vallahi Neo. Matrix'teki Neo. Peki tamam, olsun. Dükkanımıza bir girelim bakalım. Burası bizim dükkan. Ne yapıyoruz şimdi? Ha, fiyatı arttırabiliyorum. Piyasa fiyatı 1.69'muş. Arttıralım kardeşim biz. Biz niye ucuza verelim? Yapıştır. Yok, çok oldu. 1.69'muş.
Biz çok da şöyle yapalım, ucuz.
Şöyle biz biraz ucuzdan vermiş olalım. Tamam dedik. Niye? Bize müşteri gelsin çünkü. Open yapacağız şimdi. Open.
Oh yeah.
Açtık beyler. Süpermarketimizde sadece domates var. <laughs> Bugün sadece domatesimiz var. Çok iyi. Selamünaleyküm Neo Bey, hoş geldiniz. Bakalım ne alıyor Neo? Domates alıyor, ne alacak? Başka alternatifi mi var? Bakalım. Şu bir, şu iki, şu üç. Dört tane domates almışsınız. 6 dolar. Alayım paraları. Güzel. Para üstünü verin. Kaç dolar verdin sen bana? 3.36 vereceğim sana değil mi? 3 dolar 36. Şu bir. Şu iki. Şu üç. 36 da sent vereceğim. 25, 35, 36. Al bakayım. Ne oldu? Kötü bir şey mi yaptım? 1, 2, 3, 4. 6.64 tutmuş. Ne verdin abla sen bana? Tamam, 6.64 verdin sen. Bu üstü yok ki. Gidebilirsin. Gidebilirsin abla. Oo, merhabalar BTS grubundan çocuk. Hoş geldin. Kaç para verdin sen bana? Bakayım. Oo, 50 dolar vermiş.
Ya çocuğum manyak mısın? 6 dolarlık şey 50 dolar mı veriyorsun?
Ben sana geri 44 dolar vereceğim. Bu ne ya? 44 dolar. 20, 40, 1, 2, 3, 4. Al 44 dolar.
Fazla mı verdim ben? Ben bir fazla para mı verdim acaba?
Zaten stoğun yok diyor. Dur kasadan ayrılayım ben bir. Ben galiba o arkadaşa. Arkadaş ben sana biraz fazla para vermiş olabilirim. Bana geri versek onu be. Bana geri versek o parayı. Ben bir hata yaptım orada, hesaplayamadım. Dolar üzerinden olunca beynim yandı. Şimdi domates almam lazım benim bir yerden. Nereden? Aha. Elmaymış onlar, ben domates sanıyorum. 59 dolarım var. Şöyle biraz şundan biraz ondan. Şöyle 59 dolarlık genel bir alışveriş yaptık. 59 dolarımız gitti. Ama bir sürü ürünümüz var. Bakalım neler yapacağız orada. Tamam aldık kardeşim. Müşteri ne dedi? Müşteri. Ha, kargom geldi, kargom. Kargom geldi. Al bakalım. Bunları içeri koyacağız, dağıtacağız şimdi. Selamünaleyküm. Ha, paketi açmam lazım önce. Ürünü nereye yerleştirelim? Ürünü rafa yerleştirelim. Tamam yerleştirelim. Nasıl yerleştiriyoruz? Buraya yerleştirelim. Ne oluyor? Bir sürü kapı çalıyor. Ürün geliyor bana. Ha, bunu rafa yerleştireceğiz. Pardon. Şöyle hop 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 hepsini attım bak. Bir sürü şundan aldım. Şimdi bunun piyasa fiyatı 2.99'muş. Tamam mı? Biz bunu aynen 2.99'a kadar şöyle 2.98 olsun bizimki. Tamam mı? Çok da fazla milleti kazıklamayalım yani. Şu elmalarımızı alalım. Şunu çöpe atalım bir. Hop, bunu çöpe attık. Bir kolim daha gelmiş ya. Ya çok alışveriş yaptım. Ama hanımefendi bir durur musunuz? Ben nasıl yetişeceğim buna? Aç kutuyu. Kutuyu aç. Aç kutuyu. Bir dakika bekleyin. Elim ayağıma karıştı. Kutuyu nasıl açacağım kutuyu? Kutuyu aç. Bunları da rafa... Bir durun ama ben close yapmayı unuttum. Closed yapmayı unuttum. Bir dakika durun. Daha dükkan açık değil ya. Çok özür diliyorum sizden ben. Dur. Piyasa 4.25. Fiyat 2.50. Piyasa fiyatı 2.50, 4.25. 4 çok oldu. 4 bekleyin azıcık, bekleyin. Tam 4.24 bence gayet iyi. Dükkan kapalı. Bekleyin bir close. Ya şunu illa çöpe at. Oho. Şunu at. Bekle dükkanı bir kapatayım ben ya. Dükkan kapanır mısın please? Closed kardeşim. Tam bekleyin. Geldim. Evet, ne vardı sizin? 2.98 ver. Lütfen 2.98 ver ya. 5 dolar. Tamam. Geriye ne vermem gerekiyor? 2.02 vermem gerekiyor. 1, 2, 1, 2. Güle güle ablam. Hızlı. Ay seviye atladım. Tamam. İpucu kavanozunun kilidi. Dur şimdi. Kavanozun kilidi milidi. Hadi bakalım. Kaç para? Ver bakayım. Aa, kart veriyor bana bir de. 5.96. Input'lu total value. 5.96.
Dur 596 aldık adamdan.
5.96. He, ne oldu ablam? Beğenmedin mi abim? Sen ne verdin? Tamam, nakit ver. Bana nakit çalışın. 404 vermem lazım sana değil mi? 1, 2, 3, 4, 0, 4. 1, 2, 3, 4. Galiba doğru. Evet, orada yeşil yandı. Güle güle. Aa, tip verdi bana. Bahşiş verdi. Nice. Şimdi kasa çıkışı. Ürünlerim var benim. Bir dakika bekleyin, ben ürünlerimi bir alayım. Dışarıda hırsız mırsız vardır kesin. Topla şu portakallar. Portakallar. Vegetables buraya, vegetables. Hop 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 hop. Tamam. 0.20'den birim fiyatı 1.75. Kasa, ben birim fiyatı sanıyordum. Tek tek sanıyordum. Kasa kasaymış onlar. Ya çok fazla almışım portakal. <laughs> Portakal mıdır nedir artık bilmiyorum. Buraya da onu koyalım. Yalnız bir portakal kasam daha var. Geceleri yeni müşteri gelmeyecek mi? Ya bir dur bir dur. Şunu da çöpe atalım. Ben biraz fazla mal almışım. Nasıl yapacağız o işi? Mağazamız kapalı. Ürün satmak için açın. Haydi bakalım. Mağazamız açıldı beyler, gençler, hanımefendiler, hanımlar, beyler. O kuşlar cıvıldaşıyor. Gelin bakalım, gelin. Dükkanıma gelin. Neredesiniz? Where are you? Ben şöyle bir etrafa bakayım bakalım. Hanımefendi, çok güzel elmalarım var, armutlarım var. İstemez misiniz? Bir tane portakal almış, tipe bak. Sanırsın ki dünyadan alacak. Bir de bir tane portakal için bana kredi kartımı ödettiriyorsun be. Ya küsurat sent hesaplamak kadar gıcık bir şey yok. Hey! Yeter kardeşim yeter, başka müşteri almıyorum. Vallahi başka müşteri almıyorum. 48 26 45 6 7 8 10 20. Şöyle tamam, yeter artık, yeter. Yeter ya, yeter. Oy, yoruldum kardeşim ya. Dükkanı kapatıyorum, gece oldu. Bunlar kim? Hep aynı tipler geziyor. Tamam şimdi baya para kazandık. 129 dolar kazandık. Şöyle bir etrafa bir bakalım ya. Başka bir şeyler yapılabiliyor mu acaba? Aa, burada bir araba var. Binebiliyor muyum arabaya? Arabayı al. Al arabayı. Şu ne? Aa, zıplama var. Bakayım. Biraz şöyle bir gezeyim bakayım neler var. Merhabalar hanımefendi. Bu soğukta üşümüyor musunuz hanımefendi? Üşümüyorsunuz demek ki, belli oldu. Geceleri yeni müşteri gelmeyecek. Tamam, günü bitir zaten ya. Yeter, ben çalışmak istemiyorum. Güzel. 111 dolar kar ettik bu arada. Başlangıç paketi diyor. Yok, istemiyoruz bir şey. Yeni mağazanız kapalı. Ya biliyoruz biz de kapalı da. Yeni lisanslı ürünleri nereden alıyorduk ya? Şimdi şu elmalarımızı bir yerleştirelim şuraya. Şöyle fıkıdı fıkıdı. Niye yerleştiremiyorum? Yerleştirsene kardeşim. Fıkıdı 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 fıkıdı. Aa, iki meyvelik. 100 dolara mesela şunu alabilirim. Tekli meyve satın al. 15 dolarım kaldı. Tamam, güzel. Geldi mi ürünüm?
Ürünüm. Şurada genişleme yazıyor. Genişleme. Ne yapabiliyorum? 600 dolara. Ha, dükkanı genişletebiliyoruz. Ama para yok ki. Ama tamam, anlamış olduk. Anlamışko. Şöyle bakayım. Şu portakalları da yerleştirelim. Boş kalan yerlere yerleştir, yerleştir, yerleştir. Güzel. Şuraya da. Ya benim yeni şey gelmedi mi? Ha, gelmiş kargom. Kargom gelmiş, yes. Şunu yere bırak. Yere bırak çocuğum. Tam bırak oraya. Kargom gelmiş. Çekil beyefendi, o benim kargom. Allah'ım ne güçlüyüm. Hemen aldığım gibi de içeri aldım yalnız ha. Ha, yeni rafım. Güzel. Nereye koyabiliyorum? Tam şöyle. Tamam. Yerleştir. Güzel. Yerleştirdik. Hemen şu elimde kalan elmaları falan şuraya bir fırt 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 fırt. Hop fırt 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 fırt. Bu kadar. Tam bunu çöpe atalım. Ya demek ki böyle böyle kendimizi geliştirebiliyoruz. Dükkanı daha da büyütebiliyoruz. Ha burada ha John Wick diyor bakın. Daha yeni gördüm. Dekoru taşımak için. What? Aa, içeri bir yere asabiliyor muyum? John Wick. Arkaya şöyle. Bakayım. Tam arkama. John Wick dayı. Hoş geldin Neo. Ben de diyorum o adam niye Neo'ya benziyor. Demek ki o yüzden yapmışlar. Pekala, tamam, burada bırakalım. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Böyle böyle süpermarketimizde geliştirebiliyoruz. Keyifliymiş ama. Sizi çok seviyorum. Süper bir like bekliyorum. Hala aranızda abone olmayanlar var. Görüyorum orada. Abone olmayanlar ücretsiz, bedava zaten, abone olsunlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.